Sıcak su cildimize düşman mı?
Evet, sıcak su cildimize düşmandır. Özellikle sık sık ve uzun süre sıcak suya maruz kalmak bir süre sonra cilt bariyerimizin bozulmasına sebep olacaktır. Cilt bariyerimizin çoğu yağdan oluşmaktadır. Sıcak su bu yağ tabakaya zarar vererek bariyerimizde küçük çatlakların oluşmasına, bariyerin bozulmasıyla ciltte kuruluk artışına sebep olur. Bir süre sonra cildimizde lekelenme, kılcal damarların genişlemesiyle kızarıklık artışına ve inflamasyon dediğimiz yangısal değişikliklere sebep olabilmektedir. Bu da akne rosacea gibi, egzama gibi çeşitli deri hastalıklarının daha da şiddetlenmesine, alevlenmesine sebep olmaktadır. Bu nedenle ılık suyla yüzümüzü yıkamak, mutlaka yıkadıktan sonra cildimizi nemlendirmek, deri sağlığımızı korumak açısından oldukça önem arz etmektedir. Unutmayalım ki sıcak su hem derimize zarar vermekte, deri bariyerimizin bozulmasıyla beraber deri hastalıklarını artırmakta hem de yaşlanma, kırışıklık ve leke oluşumuna sebep olabilmektedir.